Arkadaşlar, uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi kardeşim var yanımda. Kardeşimle Brawl Stars oynayacağız. İlk önce arkadaşlar kulübümü tanıtayım. Kulübüme gelirseniz çok sevinirim. Nereye gidiyor ya bu? Ha, kulübüme gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ama ne olur gelin ya kulübüme. Aynen, gelirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar biz şimdi kupa kasacağız. Ben karakterimi seçeyim. Evet arkadaşlar, girdik. Kupa kasacağız. Yani arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar eğer kulübüme gelirseniz çok sevinirim yani. Adım zaten Kuş Lord'u. Bir tane birinci 19.000 kupa arkadaşlar. O da benim hesaplarımdan biri. Ama çalma falan yok yani. Ama isterseniz size yok mailler gösterebilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız size yok mailler gösterebilirim. Ama kaç abone de biliyor musunuz arkadaşlar? Bir 20 abone ya, çok bir şey değil, 20. 20 abone de size yok mailler göstereceğim arkadaşlar. Evet, yok mail göstereceğim. Birinde Lou var arkadaşlar harbi. Ama eğer hemen 20 şey olamazsanız arkadaşlar, Lou'da hesap gidecek, adam Gmail'e bağlayacakmış, e-mail'e. Öyle yazdı. Ben öyle. Sizin için arıyorum ben şu anda. Öyle bir video aklımda vardı. O yüzden bakıyorum, arıyorum şu anda. Şu anda size yok mail arıyorum işte. Birkaç kere. Mesela şu anda arkadaşlar birkaç tane var aklımda. Adam niye gitti ki oraya? Ama arkadaşlar hemen 20 abone olursak size yok mail göstereceğim arkadaşlar. Sözüm sözdür. Size yok mail göstereceğim. Kaç tane varsa o kadar yok mail göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bende az var. Ama ben bulurum birkaç tane de arkadaşlar. Size göstereceğim. Size göstereceğim arkadaşlar. Ama 20 abone hızlı olabilir miyiz? Olursak çok sevinirim. Bir de kanal kulübüme gelirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Vallahi ne diyeyim. İkinci olduk arkadaşlar. Adam 16'lık pro olmuş. Evet arkadaşlar. Kulübe biri geldi. Usta diye biri 3000 kupa. Ben karakterimi seçeyim. Dynamike gireceğim ya. Aa, Bo mu girsem ya? Ya Bo mu gireyim? Dynamike mi girsem? Neyse Dynamike gireyim ya. Dynamike gireceğim, Dynamike.
Şunu sileyim de bir. Hemen oynamaya başladık. Evet. Ortaya girdik arkadaşlar. Bir tane Jackie var. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Nereye gitti o ya? Bir de dibime girmesin şimdi. Ben pek ortaya girmeyeyim en iyisi. Öldürürler çünkü beni. Bir Edgar'ı öldürdüyseler beni de öldürürler yani. O Jack'in hızlanması olsaydı ben bitmiştim. Bağlantıyı kopardım arkadaşlar. Çalılıkları. Şurayı da kopartırım şimdi. Oradan da geçemesinler diye. Brock Max'mış ya. Hayır, kaç kaç kaç. Ah. Az kalsın ölüyordum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Brock nerede? Oo, koltuğa bak sen. Koltuğa bak sen. Çakal. Hop, Brock'u da kaçırtalım şöyle. Oh, kaç oldum, ballıyız. Kim kaldı ki? Şurada bir tane Shelly var. Hop, 11'lik öldürdüm. Hop, ultimi bastım. Hop, bir tane daha aldım. Yendik arkadaşlar. Birinci olduk. Çok iyi. Dynamike 600'e mi kastım lan? Arkadaşlar dün mü ne Jack'in hızlanması çıkmıştı. Kardeşimde de var. Şu anda yanımdaki kardeşim arkadaşlar, haberiniz olsun. Kardeşimle oynuyorum. Şu mobizeni çekeyim şuraya da. Kaçırttık. O kaçtı ya. Hop. Onu dondursam ben var ya. Adamın feleği şaşacak da. Aa, donduramadım. Donduramadım, adam geliyor. Hop, öldürdüm. Ortaya git sen. Aynen. Ben de şuradaki yükü alayım. Dynamike nasıl öldürdü oğlum seni?
Dynamite.
Adamlara bakın ya. Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar şimdi adamlar hayvan gibi davranıyor. Öldürüyorlar direktmen. Onun ultisinin dolmasına yakın ki bana dalaşıyor. Yoksa dalaşmaz o. Evet. Ultisi doldu. Demiştim ben. Demiştim ya, baksana. Adam yedilik. Evet arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Çıkmasın o. Aa çıktı, geliyor. Şurada adam. Ama bayağı iyi oynamıştım ya. Çok iyi oynamıştım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kulübe gelirseniz çok sevinirim. Böyle bir kulüp arkadaşlar. Kulübün etiketi falan zaten görüyorsunuz. Yani gelirseniz çok sevinirim kısacası. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atarsanız 20 abonede Gopmail hesapları vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik maça şimdi. Arkadaşlar bir de yorumlara şu videonun arkasına müzik nasıl eklenir yazarsanız çok sevinirim. Bilmiyorum da onu. Nereden yapılıyor, bir uygulaması falan var mı? Onu bilmiyorum. Anam Surge'un ışınlanması varmış. Öldürdüm yine de. Az kalsın ölüyordum kanka. Şurada bir tane daha kutu var. Aa, Bo bulaşıyor bana. O Bo kaç istiyordu ya? Elmas mı istiyordu o Bo?
8 olduk. Güzel. 10 olduk. Şurada bu vardı sanki. Ulti basmıştı. Ölüyordum. Ölüyordum, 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 ölüyordum. Ölüyordum kardeş, sen beni nasıl öldürüyordun? Oha. Ama doğru ya, benim canım az ki. Kim giriyor oyuna? Ya arkadaşlar. Hesabımı arkadaşımla ortak kullanıyordum da arkadaşım giriyor herhalde. Bir durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir tane kulüp kurduk. Kingdom Armies arkadaşlar. Yani Army. Evet arkadaşlar, bu kulübe gelin arkadaşlar. Bu kulübe gelin. Yani öteki kulübe gitmeyin. Buna gelin arkadaşlar. Şu Kingdom Army. Ona gelin arkadaşlar. Bir de yine söylüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Ne diyecektim? Evet, 20 abone oldum arkadaşlar. Şey yapacağız arkadaşlar. Yopmail vereceğiz. Gerçekten yopmail vereceğiz arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Şimdi arkadaşlar hemen şey yapayım. Arkadaşımla gideceğim. Evet arkadaşlar. Ben bir tane arkadaşımla gireceğim şimdi. Arkadaşlar gitti. Girsin de bir. Bir dakika. Giriyoruz. Girdik. Arkadaşımla girdim arkadaşlar. Yani bir yakın arkadaşım. Evleri hemen yanımızda. Yanlışlıkla yaptım ya. What? Oha! Has ya. Neyse arkadaşlar, ben tek giriyorum. Tek kasacağım da o yüzden. Şimdi arkadaşlar teki açtım. Bir dakika. Tek açtım arkadaşlar, girdim. Dynamike 600'de kasıyorum.
Dynamike 600'e kasalım da. Dynamike 600 olsun. Arkadaşlar bir de bu arada artık yani 501 kupa üstü yıldız puanı veriyor. 20 yıldız puanı veriyor. O da çok iyi bir şey oldu. O yüzden yani benim bütün karakterlerim şu anda yıldız puanı alıyor arkadaşlar. Şu kupa yolu bitti mi bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu Edgar benim ağzıma edecek. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla dedim. Az kalsın öldürüyordu beni. Çakal herif. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne harbi? Neyse girdim. Arkadaşlar bir düzgün şu Edgar'lara çok uyuz oluyorum ya. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Nasıl o kadar güçlü olabiliyor ki bir Edgar? Çok sinirlendim ya. Bir Edgar nasıl o kadar güçlü olabilir? Yani soruyorum ya. Bir Edgar nasıl o kadar güçlü olabilir? Olamaz o kadar ya. Çok güçlü bir şey. Efso bir şey ya. Öyle bir şey ki. Adamların içinden geçiyor bırakıyor. Korktular adamlar donduracağım diye. Hemen şöyle seni alalım. Şu Mortis de arkadan kovalıyor biz var ya. Tak. Abi bu nasıl bir şey ya? Her yerden bir adam çıkıyor beyler. Beyler her yerden bir adam çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar. Bu kulübe gelirseniz çok sevinirim ve 20 şeyde abonede arkadaşlar yopmail hesapları vereceğim. Yani arkadaşlar benden söylemesi hemen 20 abone yapın. Lulu hesap var. Hemen yaparsanız Lulu hesabın yopmayını da verebilirim. Ben şimdi arkadaşlar videoyu buraya kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.